iki bin yirmi dört yılında A Y T'de çıkmış trigonometri sorusunu gelin sizle beraber çözelim. Soruya baktığım zaman A E ve E D'yi bize eşit ve bir bölü iki birim vermiş. Hemen gelip bunu yerine yazardım. Burası bir bölü iki birim, burası bir bölü iki birim. Daha sonra soruda bize A B C D'yi dikdörtgen vermiş. Ve bu dikdörtgenin bir köşegeninin x türünden eşitini soruyor. Ben hemen soruda bu x'in olduğu dik üçgene yoğunlaşırdım. Ve bu kenarları trigonometrik olarak ifade edelim. Mesela ben A O'yu trigonometrik olarak ifade ederken kotanjant x'ten yardım alırım. Neden? Çünkü komşu ve karşıyı biliyorum. Hemen geldim kotanjant x dedim. Kotanjant x'in komşusunda A O var. Karşısında bir bölü iki. bir bölü ikiyi karşıya attığım zaman kotanjant x bölü iki neye eşit oldu? A O'ya. Hemen geldim A O gördüğüm yere kotanjant x bölü iki yazdım. Daha sonra soruda bizden köşegeni istiyor. Sen hemen gelip A ile C'yi birleştirdiğin zaman şekli bozmuş oluyorsun. O yüzden gelip B ile D'yi birleştirelim. Hemen geldim B ile D'yi birleştiriyorum. Şu an elde ettiğim dik üçgene iyi bak. A B D üçgenine. Fark ettiysen şuradaki eşitlik bana neyi çağrıştırıyor? Orta tabanı. Aynı şekilde A O ile de O B birbirine eşit. O yüzden O B'nin uzunluğu da kotanjant x bölü ikidir. Artık ben bu dik üçgende Pisagor yaparak B D'nin uzunluğunu bulurum. E peki A B'nin uzunluğu neye eşit? Kotanjant x'e. A D'nin uzunluğu neye eşit? O da bir birime. Artık Pisagor yapalım. Kot kare x yani c kare bölü s kare artı birin karesinin karekökü bize neyi verir? B D'nin uzunluğunu. Hemen düzenleyelim bu karekökün içini. C kare artı s kare bölü s kare. E bu da yukarısı bir bölü s kare yapar. E bu da karekök dışına bir bölü sinüs olarak çıkar. E bu da neye eşittir? Kosekant x'e. Yani biz B D'nin uzunluğunu kosekant x bulduk. O da Bursa şıkkında.